Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Semih Işıkver'in kayısı üzerinde başlattığı tartışma alevlendi. Semih Işıkver, Elazığ kayısısının ayrı olarak tescillenmesi gerektiğine dair bir açıklama yaptı. Bunun üzerine peşine düşen Elazığ milletvekilleri bunu destekler açıklamalar yaptılar. Elazığ Ticaret Sanayi Odası Başkanı bir açıklama yaparak Baskil kayısısının özellikle Malatya kayısısından aroma olarak daha kaliteli, daha kıymetli olduğunu ifade etti. Bu arada Maraş milletvekilleri de sanırım devreye girmiş. Özellikle Elbistan'da yetişmekte olan kayısılarla ilgili ayrı bir tescil çalışması yapılması gerektiğine dair ifadeler yer alıyor. Bunun üzerine bizim Malatya hareketlendi tabii. Basın camiamızın da bir bölümü bu işe bir nevi körükle gidiyor tabiri caizse. Ticaret Sanayi Odası, Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan'ın açıklamalar var. Bu tartışmaların yersiz olduğunu ifade ediyor. Evet, yani yersiz. Niye yersiz? Şimdi yani Malatya'da, ya Türkiye'de Iğdır kayısısı var biliyorsunuz. İşte Mersin Mut'ta yetişen bir kayısı var ama aroma olarak birbirini tutabilmesi mümkün değil. Malatya kayısısı tescilli. Evet, yani iklim olarak birbirine yakın bölgeler. Baskil işte bizim kale bölgesiyle birbirine yakın, aşağı yukarı benzer içerikler taşıyor. Elbistan bölgesi belki biraz daha yüksek olabilir. Malatya'nın daha yüksek yörelerine benzerlik taşıyan özelliklere sahip olabilir. Ya bunu bir pazar olarak düşünmek lazım. Yani Elazığ'ın farklı kültürü var, Maraş'ın farklı kültürü var, Malatya'nın farklı kültürleri var. Biz ortada bunu harmanlayan bir şehiriz. Hemen bunun üzerinde toplumların, siyasetçilerin bu konuda hemen tansiyonu yüksek açıklamalar yapmasının bir anlamını vermeye çalışıyorum ama işte siyasetçiler, yani malzeme, hazır malzeme var. Bu malzemeyi hemen kullanmamız lazım. Kayısı hakikaten ne yazık ki yani geçer akçesi olan bir ürünümüz. Yani herkes kazanıyor bu işte. Yani kayısıyla hiç alakası olmayan, bir kök kayısısı olmayan bile büyük okkalı laflar edebiliyor. Tabii ekonomimizi ilgilendiriyor, şehrimizi ilgilendiriyor. Herkesin tabii ki bir Malatyalı olarak herkesin söz hakkı vardır bu konuda. Buna bir şey diyemeyiz. Mensubiyeti bulunduğumuz şehre dair şehrimizi ilgilendiren konularda herkes görüş bildirebilir. Ama bunu başlatan, ilerleten olmak her zaman çok doğru olmayabilir. Şimdi dingin, sakin bir kafayla değerlendirelim. Diyelim ki Baskil Elazığ başka bir tescil müracaatında bulundu ve tescilledi. Elbistan da aynı şekilde bunu tescilledi. Yani kayısı rekoltelerinin ki ticaret borsamız bununla ilgili işte Malatya Valiliği Tarım İl Müdürlüğümüz açıklamalar yapıyor. Rekoltelerle alakalı bilgiler yer alıyor. Yani Devede kulak denilebilecek ölçüde verim var bu bölgelerde. Farklı bir aroma varsa eğer gerçekten diyelim Elazığ Ticaret Sanayi Odası Başkanı'nın da iddia ettiği gibi Baskil'de yetişmekte olan kayısılar başka bir aromaya sahip. Elbistan'da yetişen kayısılar başka bir aromaya sahip diyorlarsa. Evet doğru, yani Malatya kayısısı diye satılmasın bunlar abi. Yani bizim eğer Malatya kayısımızın lezzetini, kıvamını biliyoruz. Değerini, ederini biliyoruz. Yani tıpkı işte Iğdır'dan kayısı toplayıp, Mersin Mut'tan kayısı toplayıp Malatya kayısısı diye satmıyorlar mı? Eğer bunu iddia edenler gerçekten böyle ya bu işten karlı çıkabileceklerini hesap ediyorlarsa Elazığ kayısısını tescillesinler, Elbistan kayısısı da tescillensin. Ama ondan sonra da insanlar gidip bunu Malatya kayısısı diye kimseye yutturmaya çalışmasın. Ben bunu alevlendiren özellikle Elazığ bölgesindeki bazı siyasetçilere söylüyorum. Tabii Malatya kayısı aromasına neredeyse aynı olan o bölgenin Baskil bölgesiyle alakalı söylüyorum. Tabii bunun ayrı bir pazarı oluşabilir, ayrı bir borsası oluşabilir, ayrı bir değer kazanabilir. Yani bunları göz önünde bulundurmak lazım. Bir de rızıktır yani insanlar emek sarf ediyor. Eğer Elazığ'ın kayısısı bizim sayemizde değersizleşiyorsa onlar daha, daha değerli hale getirsinler. Aynı şekilde Elbistan için de bunu ifade edebiliriz. Yani kayısıyı daha değerli hale getirebileceklerse bunu yapsınlar. Yapmalarının önünde bir engel yok ama yani dünyada bile Malatya kayısısı diye bilinirken Elbistan kayısısı nasıl pazar bulacak onu merak ediyorum. Elazığ kayısısı nasıl pazar bulacak ben bunu merak ediyorum. Tabii su akar yolunu bulur açıkçası. O açıdan siyasetçilerin veyahut da işte kamuda görev alanların, odaların, sivil toplum örgütlerinin bu tür açıklamaları yaparken daha dikkatli olması gerektiği kanaatindeyim ama bu işi de yaparken yani konuşurken de kavga etmemize gerek yok. Yani bunu bir fikir olarak Semih Işıkver ortaya attıysa bunun altını da doldurması lazım. İzahatta bulunması lazım. Yani işte biz Malatya kayısının kayısı diyebilenilen kayısının yüzde şu kadarını biz Elazığ'da üretiyoruz. Dolayısıyla ayrı bir pazar oluşturmamız lazım. Oluşturduğumuz bu pazarın da Elazığ ekonomisine şöyle bir katkısı olacak. Bundan dolayı ayrı bir tescil almamızda fayda var denilmesi gerekir. Ama bu tescili verenler de tabii neye göre verecek? Yani o farklı bir aromayı ispat edemediğiniz zaman nasıl bir tescil verilecek bilmiyorum. Yani şehirde diyelim o zaman herkes gitsin ayrı bir tescil mi alsın? Akçadağ'a gidip ayrı bir kayısı tescili alsın, Hekimhan alsın, Pütürge alsın, Doğanyol alsın, Kale alsın, Yazan alsın. Böyle mi yapmak lazım? Yani böyle bir şeyin önü açık mı bilmiyorum. Teknik olarak böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum ama tabii konuşurken bunları önceden bir araştırmak lazım. Yani tescilin şartları nelerdir?
Bunu tescillediğiniz zaman Elazığ kayısısı bir marka olarak ortaya çıktığınız zaman bunun artısı eksisi sizin açınızdan ne getirecek ne götürecek, bölgenizin insanına ne getirip ne götürecek. Buna bakmak lazım. Yani belki nasipte Elazığ'ın kayısısının tescillenmesi ve kayısının çok daha sayelerinde bizim Malatya kayısının da daha fazla değerli olmasını sağlayacak adımların atılmasına sebebiyet verecek belki önlemler alınır. Yani kayısı ne yazık ki Malatya'da sadece bizim milletvekillerimizin sorunu. Onlar da kendilerine çok sorun etmiyorlar açıkçası. Bu sayede belki Maraş milletvekilleri de, efendim Elazığ milletvekilleri de kayısımıza sahip çıkarlar. Yani Elazığ'ın kayısısının para etmesi Malatya'ya zararı olmaz. Maraş'ın kayısısının para etmesi Malatya'ya zararı olmaz. Yani fiyat dengelerinin böyle üste doğru gitmesinin ne Elazığ'a ne Maraş'ımıza ne Malatya'mıza hiçbir zararı olmaz. Böyle meseleler yüzünden toplumun birbirlerine olan muhabbetini kırmaya gerek yok. Yani biz işte futbolda şunda bunda işte hep komşu şehirler, işte Sivas'la Kayseri olduğu gibi işte Malatya'yla Elazığ böyle futbolda sporda bu toplumu ayrıştırma yöntemlerdir. Bunu tetikliyorlar, ediyorlar. Bunlar doğru şeyler değil. Bakın bir deprem yaşadık. Bunu hep ifade ediyoruz. Bakın deprem yaşadığımız zaman ilk yardımımıza koşan kimlerdi? İşte yanı başımızdaki Elazığ'dı. Oradaki bütün fırınlar çalıştı. Kendi vatandaşına bile ekmek vermediler, bize getirdiler. Ama böyle işte para pul meselelerinden, rant meselelerinden, nasip kısmet meselelerinden tartışmanın, kavga etmenin de çok bir anlamı yok. Şimdi Malatya'mızda işte zaman zaman eleştiriliyor. Ticarette işte bazı kıtlık dönemler olabiliyor. İşte depremle birlikte bazı sektörlerde ciddi kırılmalar veyahut da problemler yaşadı. İnsanlar gitti orada ticaretini yaptı geldi. İşte ben mesela geçenlerde örneği de verdim. Malatya'da ilk yıllarda Vali Ulvi Saran döneminde kitap fuarının ilk başladığı dönemlerde çok net şahidiz ki Elazığ'da kitap fuarına gelmek için otobüsler geliyordu. Yani binlerce, yani on binlerce demek abartılı olur ama binlerce insan orada geldi, burada kitap fuarını gezdi. Veyahut da burada bir büyük mağaza, indirimli bir şey mağaza açılıyor, indirimli ürün satılacak oluyor. Bakıyorsunuz Elazığ'dan bile buraya geliyorlar. Yani yakınlık ve iç içe girmenin bir sonucu. Mesela Baskil biliyorsunuz Elazığ'dan daha çok Malatya ile irtibatlı. Şimdi bunun kavgasını vermenin bir anlamı yok. Yani coğrafi şartlar itibariyle Baskil'in Malatya'ya yakınlığı, Malatya'ya ulaşımı, o Baskil insanının Malatya'ya geçmişte çok göç etmiş olması, belli bölgelerimizde daha çok yaşıyor olmaları, burayla daha çok ticaretlerini, Yaşam standartlarını gelişmelerine sebebiyet veriyor. Yani ha Malatyalı ha Elazığlı Baskilli ne farkı var? Yani sadece bir isim Elazığ, Malatya. Biraz da kültürel farklılıklarımız var. Kültürel farklılıklarda şehirde bile yani bir Hekimhan'la Doğanşehir'in kültürel farklılıkları var. Mesela işte Elbistan'a örnek verelim. Elbistan'da en çok Malatya ile içli dışlı. Yani gelip ticaretini Malatya'da sürdürüyor, alışverişini Malatya'da yapıyor. Burası daha kolayına geliyor. Dolayısıyla vay efendim Elbistanlılar şunu yaptı, vay Elazığlılar, Baskililer bunu yaptı. Yani bir siyasetçinin yaptığı bir açıklama üzerinde bu gemiye binmek ve bunun üzerinden de aman işte şehrimizin menfaatleri elden gidiyor, yaygarasını koparmaya gerek yok. Hakikaten ben bunu hani ironi olsun diye söylemiyorum. Belki onlar da bu kayısıyı sahiplenirler. Elazığ ve Maraş milletvekilleri daha çok değer olur. Hatta Sivas bile sahiplensin. Yani Sivas'ta farklı bir aroma çıkabilir yüksek bölgelerde. Çok az olsa belki Iğdır kayısısına benzeyebilir. Soğuk ikliminden dolayı ama onlar da sahip çıksınlar, onlar da siyasetini yapsınlar. Kayısı için mücadele versinler, bir katkı sunsunlar. Yani bir kayısı ile ilgili araştırma önergesini bile meclise taşıyamayan, taşıma becerisini gösteremeyen milletvekillerimiz, siyasetçilerimiz var. Belki bunlar sayesinde hiç olmazsa bir araştırma önergesi hani yaşadığımız krizler sonralarında meclise taşıyabilme imkanı elde edilir değil mi? Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Belki yani birçok kişinin yaptığı açıklamadan farklı değerlendiriyorum, farklı düşünüyorum ama bunun daha aklı selim olduğunu düşünüyorum. Yani herkes rızkını yer. Elazığ'da, Maraş'ta kardeşimizdir. Biz de onların kardeşleriyiz. Herkes yaptığı, verdiği mücadelenin yani oradaki çiftçilerimizin lehine olabilecek bir şeyse biz onların hakkını niye yiyelim? Bizim çiftçiler veyahut da bizim tüccarlarımız niye onların hakkını yesinler? Kendi hak mücadelelerinde versinler, emin olun o hak mücadelesinin bize de katkıları olacak. Kendimizi daha güçlü hissederiz. Yani bir de bu boyutunu değerlendirin. İşin içinde Elazığ'da olduğu zaman, Maraş'ta olduğu zaman. Bakın kayısı konusunda daha güçlü oluruz. Daha böyle sözümüz para eder mecliste değil mi? Ankara'da çözülebilecek, siyasette çözülebilecek mevzular konusunda, Tarım Bakanlığı'nda, Ticaret Bakanlığı'nda çözülebilecek işlerle ilgili, Maliye Bakanlığı'nda çözülebilecek işlerle ilgili işlerimizin daha kolay olabileceğini düşünelim. Bir de o işin o boyutunu değerlendirmek lazım ama tescil dediğim gibi yani bu tescil teknik bir konu. Tescilin artısı mı olur, eksisi mi olur diye değerlendirildiği zaman ben biraz daha eksisinin olabileceğini yani dediğim gibi yani ne Elazığ ne işte Elbistan'ı Elazığ Baskil'le Elbistan'ı ayırt etmeden söylüyorum. Ben lehlerine olabileceğini düşünmüyorum. Yani hem yeni bir marka ve daha küçük bir alanda üretim ve belki buradan biraz daha aroma itibariyle belki de farklılık olabilir, bilemiyoruz. Ama lehlerine olabileceğini düşünmüyorum. Ama bizim açımızdan değerlendirildiği zaman, Malatya açısından değerlendirildiği zaman paniklemeye gerek yok. Bunun bir kaybının olacağını düşünmüyorum. Ayrıca aksine daha çok sahiplenilebileceğini düşünüyoruz. Bir de bu bizim dememizde olabilecek bir şey değil. Yani teknik olarak eğer buna bir imkan sağlanabiliyorsa Elazığ'da Elazığ milletvekilleri de bu girişimi yapsınlar. Bir görelim ne olacak. Yani Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hoşçakalın.